Evet, selamlar, hoş geldiniz. 2025 TYT bitti. Hepinize çok geçmiş olsun. Umarım hepinizin sınavı iyi geçmiştir. Farklı seviyelerdeki 7 farklı koçluk öğrencimden aldığım geri dönütlerle bu sınav hakkında yorumumu paylaşacağım. Bunların içerisinde 25.000'den mezun var, 30.000'den mezun var, 35.000'den mezun var, 100.000'den mezun da var. Normal ilk defa girenler de var. Ben öğrencilerimin kapasitelerini, sene içerisindeki çalışmalarını, netlerini bildiğim için onların söylediklerini sizin karşınızda bu şekilde yorumlayacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim, gerçekten sağlam bir TYT sormuşlar. Bu açık ara değişmez. Tabii ki çizgiyi aşırı aşmamışlar. Aşırı zor bir TYT gelmemiş ama zor bir TYT geldiğini söyleyebiliriz. Özellikle Türkçe ve matematik kısmında, Türkçenin son paragraflarında ve matematiğin genel olarak problemlerinde, hatta genel olarak bütün sorularında bariz bir şekilde uğraşmışlar, uğraştırıcı. Süre sıkıntısı yaşayan, normalde çok iyi yapan öğrencilerim var. Ama bir şekilde süre sıkıntısını aşıp gerçekten sınav anını çok iyi yönetip çok fazla işaretleyen öğrencilerim, 38-39 işaretleyen öğrencilerim de var. Buradan benim aldığım geri dönüt şu: sınav gerçekten o anı çok iyi yönetemeyenleri özellikle matematik açısından bir şekilde elemiş ve ard arda alışıldığın dışında biraz ÖSYM tipine tabii ki benzer ama biraz daha farklı farklı sorular sormuşlar ve gerçekten bunları zor seviyede sormuşlar. Sosyalin ve fenin normal olduğunu duydum. Bir tek felsefedeki paragrafların zor olduğunu duydum. Ama dediğim gibi burada asıl baş aktör matematik ve matematiğin bariz bir şekilde zor olduğunu söylüyorlar. Peki bu nasıl bir şey getirir? Bu şöyle bir şey getirir. En iyiler, yani en iyiler bir şekilde bu matematiği yapmıştır. Ama iyiler arasında beklediğinden 5-6 net düşük yapan çok fazla öğrenci olabileceğini düşünüyorum. Çünkü sağlam bir TYT matematik sormuşlar. Bu sağlam TYT matematiğin illaki sıralamada da o tip bir getirisi olacaktır. Yani genel olarak fen ve sosyalin normal olduğunu ve Türkçe ve matematikte bariz zorladıklarını söylüyorlar. Matematikte özellikle soruların alışılmışın bir tık dışında olduğunu ve hepsinin uğraştırıcı olduğunu söylüyorlar. Bu da dediğim gibi iyi düzeydeki çoğu öğrencinin beklediğinden 5-6 net düşük yapmasını sağlayabilir diye düşünüyorum ben açıkçası. Gerçekten uğraştırmış. Bu alanda elenen çok fazla öğrenci vardır. Tabii ki elenen dediğim beklediğinden düşük yapan. Burada moral bozmamak lazım. Bu bir sıralama sınavı sonuçta. Burada yapılacak en mantıklı ve en iyi şey şu andan itibaren deli gibi hala AYT çalışmak. Son gün diye düşünmeyin. Bütün notlarınızı tekrar tekrar okuyun.
Özel sorularınıza tekrar tekrar bakın. MEB kitaplarına tekrar tekrar bakın. Çok iyi bir AYT ile beklediğinizden 10 net düşük yapsanız bile çok iyi AYT ile, özellikle de zor ve seçici gelirse siz onu yapabilirsiniz. Emin olun şu an kötü bile gelse çok iyi şeylere çekebilirsiniz. Ki dediğim gibi bu TYT'de de çoğu kişi zorlanmış, matematikte sıkıntılar çekmiş. O yüzden moral bozmanın bir anlamı yok. Deli gibi AYT basmaya devam edin. Son dakikaya kadar AYT basmaya devam edin. Emin olun bir noktada emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Türkçe zor, sosyal fen normal, matematikte zor. Ama böyle aşırı aşırı zor değil. Ama tabii ki bu zorluğun da sıralamaya bir dönütü olacaktır illaki. Benim TYT hakkındaki görüşlerim bu şekilde. Moral bozmayın. Deli gibi AYT basmaya devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.